Şahsı tarafından alınan kararlarla vatandaşın cebinden vatandaşa hediye dağıtan birisiyle karşı karşıyayız. Bakın, bunlarla övünülmez. Bunlar övünülecek işler değil. Koskoca Türkiye Cumhuriyeti'nin utanacağı işler bunlar. Bu bir tenezzül meselesi, tenezzül. Bu torbanın içindeki maskeyi, kolonyayı, torbanın parasını ne yaptınız? Oğlanların sünnetinde takılan altınları, Emine Hanım'ın bileziklerini bozdurup mu aldınız bunu? He? Bunu ne yaptınız? Düğündeki takıları bozdurup mu aldınız? Ya da Cumhurbaşkanı maaşından biriktirdiklerinizden mi dağıtıyorsunuz? Bunları da üstüne hediyedir yazıyorsunuz. Ne hediyesi? Recep Tayyip Erdoğan imzası altına hediyedir. Yazıktır ya. Dünyada bu parayı yolladığınız, bunları verdiğiniz 65 yaş üstü kişi işçi emeklisi ise emekli olana kadar onun asgari ücretinden dünyadaki en yüksek vergiyi kestik biz. Son 17 yıldır yaptınız bunu. Dünyada hiç kimse kendi vergisiyle alınmış bir şeye hediye diye kandırılmaya çalışılamaz. Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları da aptal değildir. Buna tenezzül edende de bir devlet adamı yaklaşımı yoktur. Bu ne biliyor musunuz? Tükenmekte olan birinin şahsi itibarını yükseltmek için kendisine emanet edilen kamu gücünü ve kendisine emanet edilen parayı şahsının propagandası için kullanmasıdır. Ayıptır, yazıktır, günahtır. Bu hediye mediye değildir. Bal gibi haktır. 65 yaş üstü emekliye bir tane kolonya, bir tane maskeyi Cumhurbaşkanı hediyesi diye yollamaya kimsenin hakkı yoktur. Herkes şunu bilsin ki vatandaşlarımız, bu senin ananın ak sütü gibi helaldir. Senin verginle alınmıştır. Hatta senden çalınan, sana verilmemiş paralarla alınmış dağıtılmaktadır. Bugün Almanya 850 milyar euro ayırdı. Biz 12 milyar euro ayırdık sana. Bunun da 20'de biri sana dağıtıldı. Almanya'nın 60'ta biri kadar vatandaşına para ayırabilen bir anlayış, bir hükümet bugün bunun üzerinden kişisel propaganda yapmaya çalışmaktadır. Vatandaşlar yardımlar ulaşmıyor, uyarılarında bulunuyorlar. Ulaşmaz. Neden ulaşmaz?
Bugünün ihtiyaç sahibi dün de ihtiyaç sahibiydi, doğru. Sen Ankara'dan, Sırça Köşkü'nden kupuz kupuz tepeden tepeden bakarak ancak o 2.1 milyon kişiyi görüyorsun. Bunlar dün ihtiyaç sahibiydiler, bugün de ihtiyaç sahibiler. Ama bugünün yeni ihtiyaç sahipleri var. Örneğin herhangi bir kadın kuaföründe çalışan, haftalıkla çalışan bir genç kadın o haftalık alamıyor artık. Dün sen onu sigortalı gördüğün için Sosyal Yardımlaşma Vakfı'nda kaydı yok. Ama bugün onun bir lokma ekmeğe muhtaçlığı var. Bunu sen göremezsin. Sosyal Yardımlaşma Vakfı üzerinden bakılarak görülmeyen şey yerelde görülür. CHP'li de olsa, MHP'li de olsa, AK Partili de, HDP'li de, İYİ Partili de olsa o sokaktaki yeni ihtiyaç sahibini o bilir, o görür. Yerel yönetimleri dışlayıp şahsım yapacak, puanı toplayacak mantığı bu ülkede sağlık alanında görece iyi yönetilen krizin ekonomi alanında son derece kötü yönetildiğini ortaya koymaktadır. Yeni muhtaçlar var. Dün kahvehanede 3 çay kap gel oğlum diye koşturduğunuz elinde tepsisiyle askısıyla garson bugün ihtiyaç sahibi aç. Lokantada çalışan çocuk, orada hiç gözümüzün görmediği içeride çalışan sabah 5'te kalkıp çorba yapan ahçı aç. Onlara ne yapıyorsunuz? Sokağa çıkma, evde kal. Evde kal, aç kal. Bunlara bir şey yapmak lazım. Bunun için toplumun tüm kesimlerini birden harekete geçirebilecek yerel yönetimlerin önünü kesen, yardımlarını kesenler bugün yoksulun yeni ihtiyaç sahibinin sofrasına konulacak çorbanın yolunu kesmektedirler. Orada kaynayacak bir kuru fasulyenin pişecek pilavın önünü kesmektedirler. Ona engel olmaktadırlar. Bu yüzden bu konuda çok daha dikkatli davranmak gerekir. Biraz önce bir itiraf geldi Fahrettin Altun'dan. Çok konuşan çok yanılır, çok da yanıltır, çok da mahcup eder. Dün geçtiğimiz hafta Cumhurbaşkanı şöyle söylemişti. 2.1 milyon aileye 2 milyar lira yardım yaptık. Paketin içindeki 2 milyar buydu. Çok az, yetmez ama doğru yapmak lazım. Sonra dedi ki aldığımız kararla 2.3 milyon aileye daha yardım yapacağız.
Yapmak lazım. Fazlasını yapmak lazım. 1000 lira değil, bir asgari ücret düzeyinde yapmak lazım. Bunu esnaflara yapmak lazım, herkese. Devletin, bunu bugün için var bu devlet. Ama Fahrettin Altun bugün açıklama yaptı. Toplanan paralardan 2.3 milyon aileye yardım yapılacak. Cumhurbaşkanının devlet yapacak diye söylediği şeyin, Cumhurbaşkanının söylediğinin doğru olmadığını ve bu yardım paralarından, arkadaşlar döndük dolaştık aynı yere geldik. Yardım yapan vatandaşımız, değerli vatandaşımız, Allah aşkına şunu bir düşün. Sen yardım yaparken devletin yapacağı yardıma kaynak olsun diye mi bu parayı verdin? Bir kişi daha fazla faydalansın diye mi verdin? Ya zaten yapıyorsunuz, yapmanız lazım. O para var, olmalı, harcanmalı. Şimdi diyorlar ki o parayı biz verecek. Aynı şey gibi adam 15 Temmuz şehidine gazine gitsin diye para verdi. Paranın üstüne o günden beri yatmışlar, vakıf kurduk, oraya koyacağız. Vakfımız anıt yaptıracak, kütüphane yaptıracağız, o günleri unutturmayacağız. O gün para veren şehidin ailesine gaziye gitsin diye o parayı vermişti. Bugün para veren bir fazla kişi açlıktan kurtulsun diye yapıyor. Fahrettin Altun diyor ki bağışları aldık, devletin yapması gereken işte kullanacağız. Olmaz. Bağış mantığına aykırı. O zaman adam demez mi? Keşke elimi tutmayaydın da ben bu parayı Mansur Yavaş'ın kampanyasına vereydim. O çünkü bir başka yoksulu ulaştırıp verecekti. Seninkinden gayrı. Ya millet seninkine finansman sağlayacaksa neden yardım yapsın? Zaten vergi alıyorsun.